Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda ayı sezonunda en çok yapılan hatalardan ve ayı sezonunda neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. İlk olarak biraz ayı piyasasından ve boğa piyasasından bahsedeceğiz. Sonrasında da dediğim gibi ayı piyasasında yapılan hatalardan ve neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve hep birlikte videomuza geçelim. İlk olarak ayı piyasası ve boğa piyasasından bahsedecek olursak, boğa piyasasının İngilizcesi bullish olarak geçiyor arkadaşlar. Türkçe çevirdiğimiz zaman boğa piyasası anlamına geliyor. E, bu süreçte uzun süreli yükselişler meydana geliyor ve trendler genellikle yükseliş eğiliminde oluyor. Mumlarımız genelde yeşil renkte oluyor. Ayı piyasasına baktığımız zamansa İngilizcesi bearish olarak geçiyor arkadaşlar. Bu dönemde de tam tersi uzun süreli düşüşler yaşanıyor. Trendler genellikle düşüş eğiliminde oluyor ve insanlarda ve piyasada genel olarak panik ve korku havası hakim oluyor. Ayı piyasasında yapılan hatalara bakacak olursak genel olarak piyasada panik ve korku havası olduğunu söylemiştik. Bunun dolayısıyla da insanlar panik ve korkuyla hareket ediyorlar. İşte en ufak bir haberde satış yapabiliyorlar veya bir anlık heyecanla alım gerçekleştiriyorlar. Bu gerçekten ayı piyasasında yapılan en büyük hata. Duygularımızla kesinlikle hareket etmememiz ve mantıklı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında fırsatları kaçırma korkusu da önemli bir yer ediniyor. Terim olarak FOMO olarak geçiyor. İngilizcesi Fear of Missing Out. Fırsatları kaçırma korkusu dediğim gibi insanlar herhangi bir fırsatı kaçırdığını düşünüyorlar. Bir anlık heyecanla alım yapabiliyorlar. Tam olarak yükseldiğini düşünüyor. Ben bir alım yapayım diyor veya düşüşe geçiyor. Bir anda panik ve korkuyla satış gerçekleştiriyor. Aslında bu dönemde yapılan hatalara genel olarak baktığımız zaman bu hataların temelinde insanların panik ve korkuyla, yani duygularıyla hareket etmesi yer alıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu piyasada maalesef ki duygularla hareket etmeye yer yok. Olabildiğince mantığınızla hareket etmeniz gerekiyor. Bunun dışında da borç alarak veya kredi çekerek yatırım yapmak en büyük hatalardan birisi diyebiliriz. Bu sadece ayı piyasası için geçerli olan bir hata değil. Boğa piyasasında da aynı hatayı yapmamanız gerekiyor. Kesinlikle birinden borç alarak veya kredi çekerek asla ve asla yatırım yapmayın arkadaşlar. Hatta size lazım olan bir parayla da yatırım yapmayın. Örneğin o parayla iş kuracaksınızdır veya evleneceksinizdir, bir araç alacaksınızdır. Bu tarzda işinize yarayacak olan paralarla kesinlikle ama kesinlikle yatırım yapmamanız gerekiyor. Yatırım yapacağınız para genel olarak cüzdanınızdaki bakiyenin belli bir miktarı olsun. Hani tabii ki önemli miktarlarda yatırımlar yapabilirsiniz ancak gitse de sizi batırmayacak seviyede, sizi tamamen mahvetmeyecek, mental olarak çöküşe sürüklemeyecek seviyede yatırımlar yapmaya çalışın. Peki ayı piyasasında yapmamamız gerekenlerden bahsettik. Yapılan en büyük hatalardan bahsettik. Neler yapmamız gerekiyor diyecek olursanız da kademeli alım yapmak ayı piyasası için oldukça önemli arkadaşlar. Unutmayın ki boğa piyasasında herkes para kazanıyor ancak asıl para kazananlar, asıl ciddi manada büyük paralar kazananlar bunu ayı sezonunda başarıyor arkadaşlar. Elbette ki ayı sezonunun sonunda boğa piyasası gelecektir. Bunu unutmayarak yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok risk almadan ancak dediğim gibi kademeli alım yapmak ayı piyasasında oldukça önemli. Projesine güvendiğiniz tokenlara ve coinlere yatırım yapabilirsiniz. Düştükçe kademeli bir şekilde alımlar yapabilirsiniz. Bizler kademeli alım yapıyoruz genel olarak, bunu sizinle paylaşmış olayım. Bunun dışında önemli destek noktalarından alım yapmak da gerçekten çok önemli. Grafiklerde incelemeler yaparak alım ve satım işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor ve insanlarla fikir alışverişi yapmanız gerekiyor. Bu fikir alışverişi illa çevrenizde bir insan olması gerekmiyor. Tabii ki bu işle ilgilenen, bu işten para kazanan arkadaşlarınız vesaire vardır. Onlarla da fikir alışverişi yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle yatırım tavsiyesi almayın. Sadece insanların yorumlarını gözden geçirerek, sizler de kendi süzgecinizden geçirerek yatırım yapmaya çalışın. İlla bir insan olması da gerekmiyor. Farklı YouTube kanallarını, Telegram kanallarını, Twitter kanallarını takip edebilirsiniz. Bu şekilde insanların görüşlerine önem vererek, kendi süzgecinizden geçirerek yatırım yapmaya özen gösterin. Bir diğer önemli kısımsa gündemi ve haberleri takip etmek. Piyasa için gerçekten belirleyici olabiliyor bu unsur arkadaşlar. Özellikle olumlu haberlerden sonra yatırım yapmaya daha yatkın olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere yakın zamanda F T X'in iflası gerçekleşti. Sonrasında da piyasa bir hayli düştü. Bir hayli çöküş yaşandı. Bu tarz haberleri takip etmek sizler için oldukça yararlı olacaktır. Bu tarz haberleri takip etmek için de özellikle Telegram ve Twitter kanallarımızı takip edebilirsiniz. Bizler Twitter ve Telegram'dan gördüğümüz önemli haberleri, güncel haberleri anında paylaşmaya çalışıyoruz. Lütfen bizleri diğer sosyal mecralardan da takip etmeyi unutmayın. Bir diğer yapmanız gereken şey ise stop loss kullanmak. Tabii ki kaldıraçlı işlem kullanabilirsiniz. Ancak stop loss kullanmaya özen gösterin arkadaşlar. Bakiyenizin bütün hepsini bir anda elbette ki kaybetmek istemezsiniz. En azından bir zarara uğrarsanız bu zararı da minimuma indirmiş olursunuz. Kanalımızda da kaldıraçlı işlemlerle ilgili ve stop loss'un kullanımı ile ilgili de birkaç video var. Kanalımızdan da kolaylıkla bu tarz içeriklere ulaşabilirsiniz. Ve son olarak da pasif gelir elde etmek. Bence bu dönemde yapılabilecek en iyi şeylerden bir tanesi de pasif gelir elde etmek veya yatırımsız bir şekilde para kazanabilmek. Bunun için farklı birçok yöntem var. Staking kullanabilirsiniz veya airdroplara katılabilirsiniz, testnetlere katılabilirsiniz, launchpad'lere katılabilirsiniz. Bu tarz birçok risksiz bir şekilde para kazanabileceğiniz yöntem var arkadaşlar. Bizler de bunları kanalımızda paylaşmaya çalışıyoruz. Bu tarz içeriklere de ayrıca kanalımızdan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Açıkçası özellikle bu dönemlerde dediğim gibi veya bir öğrenciyseniz çok fazla bir yatırım yapma şansınız yoksa bu tarz yatırımsız yöntemlerle kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da ayı sezonunun bittiğini nasıl anlayabilirsiniz? Bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak elbette ki olumlu haberler gelmeye başlar. Piyasada genel olarak olumlu haberler daha hakim olur. Piyasadaki korku ve panik havası giderek azalır. İnsanlar yatırımlarından kar etmeye başlarlar. Daha fazla karlar elde edebilirler. Bunun dışında grafikler kırmızıdan yeşile döner. Zaten aslında bunların hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Direnç kırılımları olur. Piyasaya yeni yatırımcılar gelir ve tabii ki dolayısıyla Piyasadaki genel olarak işlem hacminde bir artış görülür arkadaşlar. Ayı sezonunun bittiğini de genel olarak bu şekilde anlayabiliriz. Kısa bir özet geçecek olursak ayı sezonunda genel olarak hatalarımızın sebebi aslında stres yönetimini iyi yapamamamız ve panikle, korkuyla hareket etmemiz. Olabildiğince paniği ve korkuyu bir kenara bırakarak, duyguları bir kenara bırakarak mantıklı bir şekilde hareket ederseniz yatırımlarınızda daha çok kar elde edebilirsiniz ve elbette ki zarar etme oranınız daha az olacaktır arkadaşlar. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Kanalımızda kripto paralara dair para kazanabileceğiniz her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyoruz. Sizler de lütfen bu tarz içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakırsanız bizlere çok güzel destek olmuş olursunuz. Evet, bu videonun böylelikle sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.